Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında toplumun sağlığını ayakta tutan değerli sağlık çalışanları, değerli meslektaşlarım. Bu öylesine bir basın açıklaması değil, eğilmeyen bir başın, geri adım atmayacak bir serzenişin haykırışıdır. Muş Devlet Hastanesi'nde bundan yaklaşık üç hafta önce bir hekim, sağlık sistemimizin kıymetli hekimlerini de ayrı tuttuğumuz bir şahıs, yalan beyanlarla hasta ve hasta yakınlarını hemşirelere düşman edecek ithamlarda ne yazık ki bulunmuştur. Canhıraş bir emekle, gecesini gündüzüne katarak Muş halkına sağlık hizmeti sunan hemşire arkadaşlarımız, bu kendini bilmez şahıs tarafından baktıkları hastaları öldürmekle suçlanmış, izinsiz video kayıtları alınmış, sağlık hizmeti bekleyen, sevdiklerinin canını düşünerek endişeye kapılan hasta yakınlarının doğrudan önüne atılmış, hayatları tehlikeye sokularak alani bir provokasyona maruz bırakılmıştır.
Mobbinge karşı omuz omuza! Mobbinge karşı omuz omuza! Mobbinge karşı omuz omuza!
Yalan yanlış beyan ve iftiralarla sırf onurundan ve duruşundan taviz vermedi diyerek hastaları riske atılan bu hemşire arkadaşlarımız sadece ama sadece kendi görevi dışındaki bir işi yerine getirmedi diye, Muş halkının sağlığını tehlikeye atmadı diye bu hadsizz muameleye ne yazık ki maruz bırakılmıştır. Bu da yetmezmiş gibi psikoz atakları geçiren bu kişinin derhal kurumdan gönderilmesi gerekirken mağdur meslektaşlarımız hastane içerisinde birimleri değiştirilmiş ve bu provokatif olay görmezden gelinmiştir. Bu şahıs sadece hemşirelerle değil, kendi meslektaşı olan hekimlerle sürekli kavga eden, münakaşaya giren, beş yıldır onca sorun, onca şikayet ve bildirime rağmen sebebi bilinmeksizin kendisine ses edilmemiş, adeta tiranlaşmıştır.
Tehditlere sessiz kalmayacağız. Tehditlere sessiz kalmayacağız.
Tehditlere sessiz kalmayacağız!
Hiç kimse kusura bakmasın. Söz verip borçlananlar, yanlışa göz yumanlar, tehdit ve hakaretlere karşı üç maymunu oynayanlar sizlerin dönemi bitmiştir. Değerli meslektaşlarım, hemşirenin sırtından geçinme dönemi bitmiştir. Susmanın, kabullenmenin, kader demenin dönemi artık bitmiştir. Halkımızın sağlığını hiçe sayan, yalan söyleyen, yeminine ihanet eden bu kavgacı, iftiracı, tehditkar kişiden tüm adli mecralarda HEP-SEN hareketi hesap soracaktır.
Önce emek, inadına adalet! Önce emek, inadına adalet! Önce emek, inadına adalet!
Meslek dışı iş ve işimleri kabul etmeyip kanun ve mevzuatı uygulayan meslektaşlarımız asla ve asla yalnız değildir. Kendi işini başka meslek gruplarının üstüne yıkmaya çalışan bu hastalık, hastalıklı zihniyet bilsin ki tüm avukatlarımızla, yüzlerce yöneticimizle, binlerce üyemizle biz buradayız. Geri adım atmayacağız, susmayacağız, susmayacağız, susmayacağız.
Cesur, korkusuz, HEP-SEN meydanda! Cesur, korkusuz, HEP-SEN meydanda! Cesur, korkusuz, HEP-SEN meydanda!
Geri adım atmayacağız, susmayacağız ve bu hukuk tanımaz anlayışa biat etmeyeceğiz. Kendisi dışındaki tüm emekçileri emir eri zanneden düşünceye asla geçit vermeyeceğiz.
Emek bizim, hak bizim! Emek bizim, hak bizim! Emek bizim, hak bizim!
Muş Devlet Hastanesi'nde görev yapan ve Muş ilinde topluma sağlık hizmeti sunan tüm arkadaşlarımız şunu çok iyi bilsin. HEP-SEN gelir dedik ve geldik. İşte buradayız ve alandayız. Değerli arkadaşlar, haksızlıkların kim olursa olsun, makamı ne olursa olsun bizler tüm ülkede olduğu gibi Muş'ta da bizzat karşısındayız.
Gereğini yapmadan bize durmak yok, bize susmak yok. Yaşamını emeğiyle, emeğiyle ve onuruyla kazanan Türkiye emekçi sınıfını saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Tehditlere sessiz kalmayacağız. Tehditlere sessiz kalmayacağız. Tehditlere sessiz kalmayacağız. Mobbinge karşı omuz omuza.
Aşık bir yürek var içinde, tek sözü destan olur. Sevdaya zulmet tesir etmez, sevgili derman olur. Doğmuştur elbet bir biçimde, aşk ile insan olur.